Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tinkercad'de tasarladığım ürünü tanıyacağız. Hadi gelin videoya başlayalım. Küçük çocuklar dünyayı keşfetmeyi sever. Peki bu keşif sırasında evlerimizin en tehlikeli noktalarından biri olan elektrik prizleri ne kadar güvende? Kalem, çivi, tel, o anlık dalgınlıkta küçük bir merak büyük bir tehlikeye yol açabilir. Unutmayın, güvenlik bir lüks değil, zorunluluktur. Çocuğunuzun merakını kısıtlamayın. Onlara sadece güvenli bir ortam sunun. Evinizi potansiyel tehlikelere karşı koruma altına alın. Elektrik prizi tıkacı basit ama bir o kadar da hayat kurtarıcı bir çözümdür. Tinkercad'de özel olarak tasarladığım bu tıkaç küçük parmakların elektrik prizi deliklerine temas etmesini tamamen engeller. Bu şekilde çocuklarınız güvence altına alınmış olur. Arkadaşlar, yandaki çıkıntıları ve boşlukları sayesinde şu demir kısımları ve şu kısımları rahatça prize sabitlenebiliyor. Şu şekilde takıyorsunuz. Demeyin ki şu an bunu taktık, nasıl çıkartacağız diye. Şu şekilde bir anahtarı var. İçindeki yuvası sayesinde rahatça çıkartıp takabiliyorsunuz. Bir dipnot olarak da ekliyorum. Alın, aldırın. Basit bir şey gibi gözükse de hayatınızda çok zor şeylere neden olabilir. Özellikle küçük çocuklarınız için oldukça önemlidir. Vurguluyorum burayı. Alın aldırın. Benden söylemesi.
Bayan çok bilmiş yine konuştu.